Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Buna göre kartlar aşağıdakilerden hangisi gibi eşleştirilirse doğru olur. Zeynep iklim ve hava olaylarıyla ilgili aşağıdaki eşleştirme kartlarını hazırlamıştır. Bu etkinlikte birbiriyle ilişkili iki kart eşleştirilecektir. Kısacık bir bilgi verelim arkadaşlar. İklim daha uzun süreli ve çok daha geniş bölgeler için etkiliyordu ve kesin bilgi veriyordu. Hava olayları ise daha dar alan ve kısa süreler için geçerli ve ihtimaller, yani kesin olmayan olasılıklı bilgiler veriyordu. Buna göre kartlarımıza bakalım arkadaşlar. K kartı geniş bir alanda uzun yıllar boyunca devam eden atmosfer olaylarının ortalamasıdır dediğine göre ne diyoruz burası? İklimle alakalı bir durumdur diyoruz. Buraya İ harfini yazdık. Evet. L kartına bakalım. Dar bir alanda kısa süre içerisinde görülen atmosfer olaylarıdır. Neydi bu da? Hava olaylarını gösteriyor. Dolayısıyla buraya da hava olaylarıyla alakalı H harfini yazdık. Bugün hava çok sıcak olacak. Bakın burada bir tahmini bilgi var. Çünkü kesinlik yok. Bu bir. İkinci durum ise bugün kısa bir süreden bahsedildiğine göre nedir bu arkadaşlar? Hava olaylarıdır. Dolayısıyla bunu da H yazdık. Son olarak N kartımıza bakıyoruz. Yaz ayları hep sıcak geçer. Bu bir genellemedir. Genelleme ne için geçerliydi arkadaşlar? İklim için geçerliydi. Dolayısıyla buna da İ'yi yazdık. Şimdi burada ya K ile N'nin eşleştirildiğini ya da L ile M'nin eşleştirildiğini bulmamız gerekiyor. A şıkkında K ile N demiş. A şıkkımız yanlış. B şıkkında K ve M demiş. B şıkkımız da yanlış. C şıkkında L ile M demiş. Görüyorsunuz ikisi de hava olayıdır. Cevabımız Ceyhan olacak. D şıkkında L ve N demiş. Hava olayıyla iklimi eşleştirmiş. Bu da yanlıştır. Cevabımız Ceyhan.